Suat Toktaş ile konuşacağız. Kendisi şu anda Skype hattımızda. Sayın Toktaş, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, iyi yayınlar.
Ee, öncelikle e, kararla ilgili değerlendirmelerinizi bir de sizden dinleyelim. Biraz önce haberimizde de ekranlara getirdik ee, ama bu karar e, neye e, istinaden veriliyor ve aslında neye işaret ediyor?
Karar e, az önce siz de haberinizde <clears throat> e, bir ölçüde belirttiniz.
Hı hı.
E, Ayşenur Aslan'ın bir programındaki aslında birkaç programın toplamını en sonunda bir araya getirip dış politika üzerinden ama tamamı üç programdaki söylemler üzerinden dış politika eleştirisiydi o söylemler.
Hı hı.
E, ondan dolayı üç ayrı programda e, konuş, yapılan konuşmaları, ikisi konuklar üzerinden, birisi Ayşenur Aslan'ın kendi eleştirileri üzerinden yapılan değerlendirmelerdi. Onları bir araya getirip bir beş günlük ekran karartma cezası verildi. Daha önce zaten beş yayın durdurma cezası verilmişti yine aynı programa.
Hı hı.
Dolayısıyla aynı maddeden ikinci kez en üst sınırdan bu arada bu cezalar uygulanınca bu kez ekran karartma.
Hı hı.
Bunun bir adım sonrası kanalın işte frekans iptali. Dolayısıyla şu anda bir Demokles'in kılıcı sallanıyor kanalın üzerinde, Halk T V'nin üzerinde. Sonuç olarak aynı maddeden bir ceza daha verilmesi durumunda kanal tamamen kapatılmış olacak. Dış politika üzerinden yapılan eleştiriler belli ki iktidarı çok rahatsız ediyor. Aslında neye tekabül ediyor diye sorduğunuz için öyle söylüyorum.
Evet.
Çünkü görülen şu, o iktidar her sıkıştıkça dışarıda dış politika üzerinden içeriği konsolide etme gibi bir perspektifle hareket ediyor. Kamuoyunu buradan kendisini arkasına alıyor. Dolayısıyla dış politika üzerinden yapılan eleştiriler epey rahatsız ediyor AK Parti'yi. Anladığımız bu. Ama tabii biz bu yayınları <clears throat> yapmaya devam edeceğiz. Sonuç olarak dış politika eleştirisi gibi görünen şey, Türkiye'de artık iç politika, dış politika birbirine girmiş durumda. Çünkü dediğim gibi dış politika, iç politikada bir enstrüman olarak, bir manivela, bir aparat, her neyse nasıl ifade edilirse öyle kullanılıyor.
Hı hı.
Öyle kullanıldığı için de bu konuda yapılan eleştiriler epey rahatsız ediyor anladığımız kadarıyla iktidarı. Tabii ki kararı veren RTÜK, arkasından mahkemeler, bağımsız olması gereken mahkemeler, e, bağımsız olması gereken yine RTÜK. Fakat e, Türkiye'nin içinde bulunduğu demokratik e, hal, e, sonuç olarak karar tabii ki bazı kurumlardan çıkıyor e, ama e, siyasetten e, çok ari olduğunu düşünmüyoruz. Genel e, siyasi gidişattan çok bağımsız e, kararlar gibi görünmüyor bize.
Hı hı. Ee, Sayın Toktaş, özellikle altını çizdiniz. İkinci kez veriliyor bu ceza. Üçüncüsü artık frekans iptaline e, doğru götürüyor diye. Özellikle e, yayınlarınızın bu şekilde takip edildiğini ve bu şekilde özellikle cımbızlandığını düşünüyor musunuz?
Şimdi cımbızlamadan öte bağlamından koparma veya e, işte bütünü dinlen, bütünü dinlendiğinde, yayınların bütünü dinlendiğinde ya da bütünü e, ele alındığında aslında ifade özgürlüğü çerçevesinde değerlendirilmesi gereken şeyler. Suç olduğunu düşünmüyoruz biz. Öyle olmadığını düşündüğümüz için zaten hukuki süreçleri de yürütüyoruz. Suç unsuru oluşturacak ifadeler olduğunu kesinlikle düşünmüyoruz. Kaldı ki zaten esastan kararlar verilmiş değil. Sonuç olarak bu esastan bir karar verildiğinde bir suç unsuru bulunmadığında şöyle düşünün, telafisi imkansız bir sonuç var ortada.
Hı hı.
Yani kanal şu anda beş gün kapanıyor. Burası sonuçta ticari bir işletme.
Evet.
Ee, ve o kadar da böyle e, bir elimiz yağda bir elimiz balda yayıncılık falan yapıyor değiliz. Sonuçta maddi imkanları belli olan bir kanal. E, dolayısıyla çok epeyce zorlayan e, bir hal bu tabii. E, bakalım yani ne olacağını göreceğiz. Şöyle düşünelim, yani şimdi e, bir de bu RTÜK yasasının yapılış biçimi itibariyle ortada bir gerçekten e, absürt, garip bir durum var. Kararı veriyorsunuz, ondan sonra işte mahkemelerden yürütmeyi durdurma, neyse işte o süreçleri işletiyorsunuz.
Evet.
Ama yürütmeyi durdurma talebiniz kabul edilmiyor. O kabul edilmediğinde cezayı uygulamak durumunda kalıyorsunuz. Peki e, mahkeme ileride esastan iptal etti. Peki ne olmuş olacak? Kanal kapanmış olacak. Şimdi beş günün de ötesinde, yani bu beş günde sonuç olarak izleyicinin haber alma hakkını engelleyen bir şeydir. Yayının, buradaki yayını ticari olarak e, sekteye uğratan bir karardır. Ama daha ötesi gerçekten aynı maddeden bir kez daha ceza verilmesi durumunda e, kanal kapanmış olacak. Ama sonuç ne? E, ilerideki Türkiye'de yargı sistemi ağır işliyor, bunu hepimiz biliyoruz.
Hı hı. Evet.
İleride eğer hayır RTÜK'ün verdiği karar haksızdır diye mahkeme bir karar verdiğinde e, ne olmuş olacak? <clears throat> Yayın durdurma veya kanalın kapanması nasıl telafi edilecek? Yani bu e, yasanın yapılma biçimi itibariyle de zamanında böyle yapılmış. E, yapılma biçimi itibariyle de e, bir sorun var. İkincisi, mahkeme burada şöyle davranabilirdi. RTÜK'e şu anda otuz günlük bir savunma süresi verilmiş durumda. Yani o otuz gün beklenebilirdi. Savunmayı alırsınız. Bu arada yürütmeyi durdurursunuz. RTÜK'ün savunması geldikten sonra evet burada bir suç işlendiğini düşünüyorsanız kararı o zaman verirsiniz, o zaman uygularsınız. Yani daha RTÜK'ün e, savunması bile alınmadan e, kararı uygulamak durumunda kalıyoruz.
Hı hı.
E, o, bu hem e, RTÜK'ün kuruluş yasasından kaynaklı hem de şimdiye kadarki yerleşik uygulamaların bir garabeti.
Hı hı.
E, şu anda bununla karşı karşıyayız.
Sayın Toktaş, şu anda hukuki mücadelede hangi aşamadayız? E, itirazı yaptınız, reddedildi. E, bundan sonra hukuki anlamda ne olacak?
Bundan sonra hukuki olarak aslında yani hukuk konuşuyoruz gibi görünüyor da siyaset konuşuyoruz da yani e, kaç yıldır öyle Türkiye'de bu zaten.
Evet.
E, doğal olarak bir takım şeylerin hukuki e, ne denir e, süreçler şeklinde yürüdüğü e, gösterilmek durumunda. Kaldı ki tabii ki biz mahkemelere de güvenmek zorundayız. En nihayetinde bazı e, başvurularımızda da haklı bulunduk. E, mahkemelere bir sözümüz olmaz ama ya bu yayınlar daha farklı değerlendirilebilir. E, ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü çerçevesinde değerlendirilebilir ve bu, bu yaptırımlara maruz bırakılmayabilirsiniz. Ama demokrasinin Türkiye'deki derinliği, içinde bulunduğumuz hal, siyasi konjonktür bütün bu kararlarda etkili oluyor. Hukuki olarak sorunuza dönecek olursam, hukuki olarak ne aşamadayız? Şimdi biz bunu e, yarın e, yirmi dört itibariyle e, ekranı karartacağız.
Hı hı.
E, pazarı pazartesiye bağlayan gece ekranı karartacağız. Sonrasında cumayı cumartesiye bağlayan gece açacağız. E, bu arada RTÜK e, savunmasını göndermiş olacaktır. Bu otuz gün süre verildi çünkü. Ondan sonra mahkeme ya e, diyecek ki e, ben esastan e, davaya bakıyorum. Esastan baktığında da evet karar yerindedir diyebilir. O da bir yıl sonra mı çıkar, iki yıl sonra mı çıkar onu bilemeyiz.
Hı hı.
RTÜK kararı yerindedir diyebilir. E, ve ceza zaten infaz edilmiş oldu. Veya bizi haklı bulabilir, savunmamızı haklı bulabilir.
Hı hı.
E, ifade özgürlüğü çerçevesinde değerlendirebilir yayındaki sözleri. E, o zaman e, artık telafisi güç dediğimiz durum bu işte. Yani biz zaten bu cezayı infaz etti, edildi, bu ceza edilmiş olacak.
Evet.
Yani biz bir yıl sonra, iki yıl sonra haklı bulunsak bile bir anlamı yok. Geri dönülmesi mümkün olmayan bir süreç işlemiş oldu.
Hı hı. Bir tazmin durumu söz konusu değil yani sonuçta kararı vermiş ama uygulamayı yapmış oluyor.
Ya o tabii ki. E, tabii yani o tazmin durumu o ileride bakılacak bir şeydir. Yani o esasdan e, karar verildiğinde e, çıkacak sonuca göre tabii ki Halk T V'de oradaki e, hukuki haklarını kullanacak doğal olarak. Çünkü burada gerçekten e, bir haksızlık olduğunu düşünüyoruz. E, bu kararı verenlerle ilgili, ilgili tabii, tabii ki bizim de hukuki girişimlerimiz olur, olacaktır o dönem.
Ki bizim de hukuki girişimlerimiz olur. Hı hı. Çok teşekkürler Sayın Suat Toktaş, yayınımıza katıldığınız ve bu bilgileri Artı T V izleyicileriyle paylaştığınız için. Teşekkürler, kolay gelsin size de.
Kolay gelsin. İyi yayınlar. Teşekkürler.
Evet, Genel Yayın Yönetmeni, Halk T V'nin Genel Yayın Yönetmeni Suat Toktaş ile karar.